Good luck have fun.
I go A long.
Short time.
Tamam. Tek yer yememiş hala ya. F V B A B. Mid bence. O siktir, short'taki herif öldü.
Middle.
Abi ya mid falan değil, long da var. O zamanlama neydi? <laughs>
Al işte.
Bomba B, ne yapıyorsun ya?
Bir dakika.
Alırsın alırsın. O vur. Helal. Hadi hadi. Öbür ikisini vurursun.
Nasıl vurayım abi? Adamlara bak. İkisi de aynı anda gelmiş sıkıyor ya.
Neyse, sağlık olsun. Nasıl vurayım ama? Har. Ben long'da tek yemesem alırım. Bekledim o kadar da ya. Adam sonradan çıktı. Stack at A. Abi adı stacklasek oyun bizde olacak. Ben midi smoke'lardım.
Yok abi.
At abi smoke. Bekle böyle.
Short var.
Gelecek o bir tanesi. Şurada, burada bile olabilir. Kaç vurdum ona ya? Nasıl ya? Daha fazla vurdum aslında. One long.
Ya abi.
Uf. Of. Çok kötüydü.
Ne bekliyorsunuz ki? Neyse ya ama.
<laughs> IRX sizde kaç saati vardır? Neyse hiçbir şey almayalım da öbür el AWP alayım. Adamların kendileri mi smoke'ladı oraya abi? İnanmıyorum. Lan ne yürü.
One tunnel. Eko gene şuradan tutar abi insan. Yani range'den faydalanmak için. Bence adam var ama.
Short var.
Short geçmiş. Alırız lan bunu. Ben midden bir silah bulayım.
Long var.
Lan hiç silah yok mu?
CT'de silah var.
Ha şöyle.
Oraya nasıl iki tane bomba düşmüş?
Bu adam sırf Deagle oynamaz değil mi? Bence oynayacak.
Çok defansif oynuyorlar.
Ney?
Çok defansif oynuyorlar.
Aynen aynen. Short'a dikkat et.
Short.
Oğlum bu adam ne yapıyor? Şahile çıkmaz. Öldü lan. Scout'a göstermiyor. Nokta careful'du abi.
Bomba short'ta.
Last pit.
Ben gidiyorum. AWP var short'ta.
Tamam alıyorum ben. Ben AWP ile oynayayım. Nerede lan AWP? Ha oradaymış. Adam pushlamış. Site'da site'da. Site. Abi arkasındaydım umarım ya. Yok artık. Short AWP.
O benim de. Aa, çok uzak alamayız.
Ben duvarın arkasındaydım abi. Saymıyorum.
Clay, are you gonna play Deagle all times? Yes falan yazmasını bekliyorum. Yazmadım. Prefire'da çıkma. Ben vurdum onu abi. %100 eminim.
Info. Evet, sadece vardı az önce.
Abi long long long. Ne yapıyorsun abi? Bu oyun olmadı. <laughs> Oynayamıyorum beyler bu oyun. Önceki oyunları yedim de. Middle AWP. T-base. Bailey, can you take my AWP at middle? Behind you. Ay geri zekalı mısın? AWP alır mısın? So.
Keleş var elinde.
AWP alsın.
İleri gitti ya. Ha, tamam.
Thanks. Bu oyun oynayamıyorum ya. Daha deminki oyun çok iyiydim de. Şimdi bir şey oldu. Açılamadım.
<laughs> Bir şey olmaz ya. Deminki el ben de pek oynayamadım. Info.
BRH mı? Hayır. Abi çok kötüydü aslında ama bilmiyorum, işe yaradı yani.
I drop Deagle.
Sadece Deagle oynuyor herif. Abi çok iyiyim. Burnum kaşınıyor ya. Şu an sağ sol hareket edemiyor.
Info var mı?
Bir tane top of mid. Two top of mid. Abi nereye geçti o? Lan sol klik basmıştım ona ya. Niye sağ klik gitti ki?
Öl artık ya. Neredesin oğlum? Öl. Burada mısın?
Aa, Deagle'la vurdu ipne. 85 vurdum long'da. Low HP. 50.
Pit atladı mı?
Yok yok, geri kaçmıştır o. Bombayı alıp kaçmıştır. Bombayı alıp kaçmış.
Şunu alayım abi.
Az önce ben niye sprey yapamadım? Çünkü yürüyorum.
Abi burnum çok kaşınıyor.
B. B.
Yapma be ya.
Ya. <laughs> Bu kadar idiotluk olmaz ya. Neyse, vurmuş ama. Kar. Değilmiş. Ne ara geçtin lan sen oraya? Thank you.
Yanlış info verenleri de sevmiyorum. Ben orada olduğunu gördüm. Benim map'teydi yani herif. Başka nerede vuracak abi? Adam site'daki herifi vuruyor. Kutu var önünde. Yani. Kardaki herif nasıl vursun? Careful rush. Çok belli abi rush olacağı.
Mid.
Bu herif ölmesin de. Çok arkaya gitti ya. <laughs> Oho, tek attı.
Lower. Yok. <laughs>
Hacker, hacker. Bro, purple. Take gun man. Why you don't take gun?
Adamın kompleksi var sadece Deagle. Mid kesiyor Deagle'la. Aa, vurdu beni oç. Ben de onu vurdum mu bilmiyorum. Biraz yukarı kaydayım. Kaymasa belki biraz şansım olurdu. Derken onu da kaçırdık ya. Of, careful short. Careful short. I got long.
Hepsi shortta, long'da. Helal. Adamsın.
Uf, o HG'nin güzelliği neydi abi? Adam boom.
Asistlerle mi yukarı çıktım lan ben?
Kobe yaptım herife. Asist kralı olmuş.
<laughs> 7 4 7 ne lan?
<laughs> 7-7-4 oynuyor. Şuradan kesiyor. Buradan sıktı lan. Nasıl oluyor? Baya yalan ya. Ben o gördüğüm video yalan yani. Adam oradan vuruyordu. Ya da acaba bir daha bakarım da. Uf, çok iyiyim ya. Lan. One middle. Last tunnels. Abi sadece Deagle nedir ya?
Abi haritaya bakıyordum ya. Yeşil arkamdan gelince korktum.
Lady, he is low man. Careful middle. One middle. They are rotating short, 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 short.
Long long.
Short.
Short long ne alakası?
Aa.
Oho.
Orayı tutacak tabii aslında. No problem. Adam bok gibi sprey yaptı aslında ama. Adam Deagle ya.
Ben short'a çıkıyorum.
Yani şu herife no scope atmam gerekiyordu ya. Oha, karbon attım galiba.
Var mı?
Arkasındakine de vurdum. Bir tane T-base var.
Artık yok.
T-base long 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 one guy long.
Nice.
Gitmenin evladı var mı? Alayım mı AWP?
Vurmamışım demek.
Gerçi yok ki.
Var, bende var.
Kurt AWP yokmuş, SSG'ymiş. Lan.
<laughs> Ne oldu orada <laughs> lan dedim. Beyler iki tane easy win aldık ya bugün. Güzel.
Behind. Orange behind you. M4.
Aa, yüzde. Uf.
Info.
Top of mid var. Ballıydı biraz ama nice tizim. Ya iyi vurdu aslında. <laughs> Bilmiyorum. Bu adam Smurf mu lan? Yoksa trollüyor mu? Yani 163 saati var ama. Türkmüş lan. Clay neden hep sadece Deagle oynuyorsun ya? Adam sadece Deagle oynuyor. <laughs> İnat. Aynen aynen, sorun yok da ne bileyim. Hiç silah almıyorsun.
Short'ta kimse yok lan.
Bizim adam bakıyor short'a. Aa, short'tan girmiş ama.
He, iyi bakıyor.
<laughs> İyi bak. Oha. Yürüyerek vurdu abi.
<laughs> Vallahi çok iyi bakıyor. Short'tan girmiş adam.
Biraz değişik bakıyormuş. <laughs> Adam. Ha, P90 tank ya abi. P90. Herhalde peekliyorum artık. Artık öl yani. Herhalde bizim herif var.
Two mid.
Evet.
One mid. Two mid.
Uf, uçtu lan herif. Hayır. Niye zıpladım abi?
B.
One guy B door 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 B door.
CT var.
Bomba middeydi.
A'dalar mı ya? A dönmüşler o zaman.
A'ya gitmişler. Ha geliyor. Helal. CT.
Last guy. Oo güzel.
Ya tamam.
Ben de MVP abi, çok iyiyim çünkü. <laughs> Bana atacağım mı?
Ya bu mesela şimdi ben sürekli M4 kullanıyorum.
Ha.
Farklılık yapıp AWP aldım. 2 puan yerine daha fazla mı puan geliyor?
Bilmiyorum ki puan sistemi. Kesmiyor abi herif. <laughs> Ulan bu sefer oradaki herif öldü. Yazık oldu. Zıplayarak çıkacak. Fuck. Bizim herif öldü abi. Geçtilerse sıkıntı. Geçmedilerse vuruyorum. Evet. O mu çıkacak ilk ben mi çıkacağım? O mu çıkacak ilk ben mi çıkacağım derken ben risk alıyorum. Adamı gördüm orada olduğunu. Peek'le bir daha. Ne? Çok seri.
Ya ebenin birinden kaçıyorum, diğeri gelip beni vuruyor ya.
Çok seri vurdu herif beni.
Lan.
Evet, old man. Vuramıyor. O bot kim abi? O bot. Bota bak abi.
Bomba düştü abi, gelin.
One short. Long.
One be careful.
Okay. Last short. Old man abi. Adam fotoğrafı bak. Old man. <laughs> Yaşlı dede resmi koymuş. AWP, AWP. Last AWP. O ne lan?
<laughs>
Oh nice.
Good job.
Lucky shot. Harbi lucky attı herif. He.
Adam pro.
Can I get a AWP man? Thanks.
Bana kim lazım?
Adam AWP yere mi attı orada? Lan bu ne? Bütün silahları aldık ha.
Ne güzel bir avuk o.
Oha! Yok etti beni lan herifi. B yardım gelin.
Lover. Oha. Tövbe yani. Küfür ettirecek bana ya. Abi böyle bir saçmalık mı var ya?
Oo sıkıntı.
Lower B. Short short.
Hayır. Last two middle. One middle.
İyiymiş ha.
Last middle. Last middle. Yanlış info verip duruyor. Nice.
Good. Hadi.
Güzel yarıydı beyler.
Yeah, güzel yer.
12'ye 3 çok güzel.
Kız mıydı lan o?
Kız mıydı lan ya? Yok ya, 10 yaşında bir çocuk.
<laughs> İşte zaten 10 yaşındaki çocuklar oynadığı için bu oyunlar oynanmaz hale geliyor. Mesela LOL.
Aynen aynen.
3 yaşındaki çocuk oynuyordu ya. Az siktir. Bomba yanımda patladı be.
Kafa attım lan. HG'ye kafa attım. İki canım var.
Canım azalmasa alırdım onu.
İki canım var abi, ne yapabilirim ki ben? Kafa attım lan bildiğin. Ha, şu herifi ben mi öldüreyim abi? İki canım var ya. Ya ulan çok pis attılar ya. Ne bileyim, beklerdim normalde de. İşte kahraman olacağız ya.
Abi bu ne?
Kahramanlık girişimleri her zaman kötüdür.
Long'dan gelen var.
Kör oldu bize.
Oha.
Zıplayarak vurdu lan. Vur onu.
Helal. Ah.
Ah be. Nice try bro. Ben sattım değil ya, benim canım yoktu. Yapacak bir şey yok.
Ben alırım bunları tekniğini ya. Daha dur. Bana şey de yeter. Uzi.
Let's rush B.
Long'a rahatça girebilirim. İstersen longa gidelim.
B'ye gidelim ya.
Ben go B. Siz gidin, geliyorum.
Siz gidin, geliyorum ben de. Nice. Plant. Çok güzel bir smoke aslında ha bu. Geleni direkt görüyoruz. Evet, gelmiyorlar buradan. Geliyor lan. Hissettim abi son dakikası gibi.
Yukarı abi bilmem ben.
Hoppa. M4'ü de böyle alırlar. Bu M4'ü hala niye kullanırsınız ki abi? Bok gibi.
Eko oranladık, o kadar kötü mü oynadım ben?
Eko değildik ki ya. Bende UMP falan var. 1 ya da 2 B var. Bak pushluyor mu buradan? One pushing. Petro. Hoppala. Ve de çuppala. Hadi bağcılara.
B'de kimse yok. Abi niye bana adam bırakmıyorsunuz? Ben küstüm, oynamıyorum.
<laughs> Aa, plant parası geldi mi? Oha.
Oyun. 33 puanla kaldım ya.
Ben Smurf'üm ya.
Adam. Hangi küme?
Rütbe demek istedim galiba.
Aynen.
Legendary Eagle.
12. <laughs>
Kartal.
Al işte. 78 vurdum ha.
Oo, ben vuramadım o herif.
Solda.
Hayır.
Bir bombalı kişi var.
Aa, hak etti, hak ettim abi, vuramadım adam.
Aynen. Low HP.
Sattık.
Aa, tek kaldı adama bak. Lower lower.
Sıkıntı. Clutchlarsa helal ya. Bakalım tekrar alayım şimdi. Mid pickler mi ya? O adamda AWP var mı? Benim AWP almış olabilir.
Gideyim inşallah.
Dur, vurayım bari.
Ha, kuş fotoğrafı koymuş. Kim koymuş lan onu? <laughs> Ulan.
Vurdum onu. Ohoho! Smoke'tan.
Ne çaktım be. Ne çaktım be.
<laughs> Baya kötü adam.
<laughs> Ne yapıyor bunlar ya?
<laughs>
Oo. AWP ile çok güzel bir vuruş yaptım. İnanmıyorum kendime.
Easy win, easy game. Smoke attılar. Vuramadık beyler. İttirmiş lan bu burada herif. Değilmiş lan orada. Abi vuramadım. Orada there man there. One barrel, one barrel A side. Varillerde biri var. A'da.
GG.
Good game.
Shadow Cakes.
Lucky boy.
Yeah. Liradan sattık. <laughs>
Ha, Bet de Türkmüş. <laughs>
Aynen.
Bet seni boostladığımız için onu bana ver.
Bana niye söylemiyorsunuz Türk olduğunuzu? <laughs>